Herkese merhaba arkadaşlar. Su arıtma cihazım Auro'nun Ceplion marka ekranlı olanı. Şu an gördüğünüz gibi su arızası alıyor. Suyum açık ama arızayı almaya devam ediyor. Servis gelene kadar ben içindekini boşalttım. Her ihtimale karşı çok az var. Şöyle yapıyoruz şimdi bakın. Bu kapağı kendimize çekiyoruz. Çıkartıyoruz. üç tane filtremiz var. bir, iki, çektik kendimize. Şimdi bu arıza, tekrar söylüyorum, su açık olduğu halde var ise, şimdi bakın şurada şurada bir mandalımız var. Ve bakın görüyorsunuz bu şişmiş. Bunu kapattığımda sistem çalışacak. Şöyle bir mendil var. Bebelerin ıslak mendili gibi. Bunun yenisini buraya takıyorum. Kapatıyorum. Ve cihazım çalışmaya başlayacak birazdan. Bakın bu zaman içerisinde şişiyor, kocaman oluyor. Bildiğimiz ıslak mendile benziyor. Su aldıkça şişiyor, oradan mandalı kaldırıyor. Ben ıslak mendille çözüm buldum ama tabii bunun servis kısmında daha farklı şeyler de vardır. Sonra filtrelerimizi geri yerine itiyoruz. Oturtuyoruz, iş bitiyor. Şu an çalışıyor cihazımız. Su arızası falan vermiyor. Bildiğimiz ıslak mendil. Tabii sonrasında ne olur bilmiyorum. Tekrar göstermeme gerek var mı bilmiyorum ama burayı açıyoruz. Filtreyi çekiyoruz. Orada mandalımız var. Şişmiş olanı yerinden alıyoruz yerine. Ama direkt kapatmayın. Evinizi su basabilir. Onu söyleyeyim. Oraya mutlaka nemertici bir şey